Especially you girls, like to be left alone by the one you love is never home.
Evet arkadaşlar, 14 Şubat'ta yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda anlatmaya çalıştığımız şey arkadaşlar, bir patronun sekreterine 14 Şubat'ta sevgisini itiraf etmesi. Şimdi bakalım. Aha, mesaj geldi. Ne yazıyor lan mesajda? Ana, çağrı geldi mesajın üstüne. İptal etti. Konuşmaya başlıyor. La oğlum bir sus la. Aha, aha, kafası yarıldı. Aha, vurun. O parçalandı. Acaba laptopun markası neydi ve içinden bir mağara adamı çıktı. Ana, karı sevdi bunu. Klik diyor. Tıkladım. Hayal miydi lan her şey? Püh, Allah cezanı vermesin senin. <laughs> Evet. Yine mesaj geldi. Lan yoksa bu da mı hayal? Kıza bakalım. Bu kız değil. Aha. Burada ne var? Lan laptop da mavi oluyordu. Bu da mavi oluyor. Ha, aha. Tekme atacak oraya. Koştu. Açtı. Bir şey aldı gitti. Kızım sen ne yapıyorsun? Şş. Ateş mi edecek? Lan. Ok attı oraya. Ana. Karı bunu da sevdi lan. İyi. Hadi sev bakalım. Ok atmış. Elinde okla yay var. Bu da mı hayaldi? Püh. <laughs> Allah kahretmesin seni. Aa, kapı da mavi oluyor. Oo, her şey mavi oluyor. Bakalım. Vallahi her şey mavi oluyor. Oo. Çok iyi. Bakalım. Evet. Birine gene mesaj attı. Aha, bir çağrı daha geldi. Abi ben şu ayakkabıya tıklamak istiyorum. Çüş. Oha. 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 Lan masaya çıktın. Oğlum, o masa kaç para biliyor musun sen? Allah, karı bunu da sevdi. Demek ki kadınlar değişik erkeklerden hoşlanabiliyormuş. Hadi canım. Bu da hayalmiş arkadaşlar. Şuna basalım. Buna basınca ne yapacak? O evet, vazoyu alıp kıza mı verecek? Kaldıramıyor. Ah, sıçtı. Ping. Karıya rezil oldun oğlum. <laughs> La! Nedir bu laptopun başına gelenleri? Karı bunu da sevdi. Oğlum biz evde bırak bardağı çay kaşığını fırlatsak kıyamet kopar lan. Adam laptopu fırlattı oğlum ya. O. Hadi laptopu kurtardık. Bu da hayalmiş.
Başka ne mavi oluyordu? Buraya tıkladık. Buna da tıkladık. Bunlar mavi olmuyor. Kıza tıklayabiliyoruz mu? Aha. Kızın arkasında bu mavi kutuya basıp gene koştu. Lan. Hop. CD mi? Oha, dinamit. Oğlum şşt, lan. Hop. Oğlum oraya girmez. Lan girmez oraya. Git. Lan Polat Alemdar'a geçtin oğlum. Polat Alemdar roket yedi, mermi yedi. 1000 kere ölmedi adam. Sen de dinamitle ölmedin. Helal olsun. Ama karı bunu da sevdi. Adamdaki tipe bak. Allah aşkına öz evladım olsa sevmem onu. Başka ne var? Ne yapabiliyoruz? Şş. Aha. Hadi. O koştu. Çüş. Gizli bölmeye bak. Şş, ne yapıyorsun gene sen? Evet. Gene bir şeyle ateş edecek. Lan. Oğlum apartmandan aşağı düştü. Ya aha, birinin kafası yarıldı. Taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor dedikleri olay. Bu olay laptop düşebiliyor. Karı bunu da sevdi. Oğlum biz bunları yapınca bizi sevmiyorlar. Aslında böyle mi yapmamız lazım? Neyse, hepsi hayalmiş. Sıkıntı yok. Kapıya tıklayayım mı? Tıklayayım lan. Bir de kaparadan çıksın. O adam karıyı bıraktı gitti. Vallahi gitti. O lan nereye vurdun oğlum sen? Lan yangın camını kırmış. Ama olan yine laptopu oluyor. Karı bunu da sevdi. Mağara adamına bak. Harbiden mağara adamısın lan. Balta fırlatılır mı oğlum? Bakalım. Aha. Sarı çizgili cam var. Hop hop lan akvaryummuş. Hop. Balık gidecek. Gitti balık. Hadi canım. Balığı kurtardı lan adam. La o. Şimdi akvaryuma mı yanarsın? Laptopa mı yanarsın? Karı bunu da sevdi. Oğlum adam ölse ne yapacaktın lan? Psikopat kadın. Adam zaten şizofren hastası. Kafayı yemiş. Kırmış kafayı iyice. Aa, burada bir şey var. Bunda ne var? Ne yapacaksın gene? Ne yapacaksın? Ha? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne alıyorsun lan oradan? 3, 4. Elektrikli testere. 4 defa da elektrikli testere aldı. Onu da tutamadı. Lan o karıyı kesiyordu manyak.
Oğlum laptop gitti, telefon gitti, masa gitti, yerlerin döşemesi gitti. Karı bunu da sevdi. Biz acaba bu numarayı el testeresiyle deniyoruz, ondan mı tutmuyor? Neyse, bir tane elektrikli motor alır, biz de onunla deneriz. Bu da hayal. Evet, karı bunu da sevmez. Başka ne vardı basmadığımız? Heh, gene ötüyor. Aha. Abi onu mu söküp getireceğim? Hop, kılıçları aldı. Aha, kafası yarıldı. <laughs> Zor. Oo. Bir şey olmadı ki. Tik. Hadi canım, o laptop böyle nasıl doğradın sen? Neyse. Bunu da sevdi karı. Gerçi eskrim sporu sevebilir. Doğaldır. Ne kaldı tıklamadık? 12 diyor. Buna bastık. Buna da bastık. Buna basmış mıydık? Buna da bir basayım. Hop. Lan. Roket atar. Hop. Bu adam psikopatın ötesinde bir şey. Karı da ondan geri kalmaz. Karı güldü. Adama aşık oldu gene. Ama buna basmışız. Ne kaldı? Lan. Buna bastım. Buna da bastım. Buna da bastım. Ona da bastım. Bunlara bastım. Aha. Telefon açacak. Abi ara o telefonu. Kessinler elektriğimi, internetimi, bir şey kessinler. Sen rahat rahat itiraf et. Evet. Ben de öyle diyorum. Jeneratör de devreye girmesin hatta. Kesmediler. Hadi kesin elektriği. Oo, adam uçakla seni seviyorum yazdıracak şimdi. I love you. Lan. Oha. Hacı abi ne yaptın sen? Harbiden taş çevrene çevirdin. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere.